Ayrıca bizim misafiri almak için gereken mekik de geldi. Ve misafirimiz hızlı adımlarla mekiğe doğru yol almaya başladı. Görüşürüz güzel insan. Sana pek yüz vermedim. Affet. Mekiğe bindikten kısa bir süre sonra da mekik havalandı. Bunlar olurken ben de yeni mahkumu hapishaneye getirdim. İnşa robotu hala var gücüyle fayansları inşa etmeye çalışıyor. Onun için zor oluyor biraz. Ama üstesinden geliyor gibi. Ben bir yandan yeni mahkumu tedavi ederken Timur da diğer adamı bize katılmaya ikna etmeye gayret ediyor. İsmi şimdilik Trozo olan bu adam bize katıldı. Kendisi yakın dövüşten, aşçılıktan ve zanaattan anlıyor. Nişancılığı da fena değil ama bizim işimize gelmez tabi. Ok ve yay kullanırım diyorsa ayrı konu. Ama gördüğüm teknolojilere ok ve yayın işleyeceğini hiç sanmıyorum. Depodaki ahşap gürzlerden birini kendine aldı. Ayrıca dağın içinden çıkardığımız taş blokları yontabilmek için bir zanaatkar masası istedi benden. İşime gelir. Taş bloklara her zaman ihtiyacımız olacak. Timur'la da iyi anlaştılar gibi.